yirmi beş yılı Türkiye için bir araç açısından, araç sahipleri açısından büyük tehdit oluşturuyor. Belki şu anda bizi izleyenlerin arabanız var ya da araba almaya niyetlisiniz. Diyelim öyle oldu. Ya da var olan bir arabanız var. Hatta yüksek fiyat aldınız ve şöyle dediniz, olsun ben bunu ilerleyen yıllarda üç katına dört katına satarım. Çünkü piyasanın gidişi belli. E, çip krizi de var dediniz değil mi? İşte burada büyük bir yanılgı var. Bence siz çok fazla güvenmeyin bu olaya. Çünkü iki bin yirmi beş yılında çok ciddi anlamda bir problem oluşacak diyorum. Noktayı koruyorum. Size Time dergisinden bir bölüm okuyacağım. Okuduktan sonra kendi yorumlarımla birlikte neden Türkiye araba çöplüğüne dönüşecek onu anlatacağım. O yüzden size de bir de şimdiden belki bir önlem alma şansı vereceğim. Evet, başlayalım. Bakın. Şimdi e, Time'da çıkan çok önemli bir yazı var. Okuyorum. Enflasyon azaltma yasası çıktıktan sonra diyor bu dün için e, şimdi iklim, yani Paris İklim Anlaşması'nın hayata geçirilmesi gündeme geldi. Bunun için Biden bir takım açıklamalar yaptı ve en önemlisi şu: iki bin yirmi beş yılından itibaren bu anlaşmaya imza atıp da uymayan ülkelere çok ağır yaptırımlar uygulayacağız Avrupa Birliği ile birlikte dedi. Şimdi bu ne anlama geliyor Türkiye için? Türkiye'nin bu anlaşmada imzası var. Ee, Türkiye bu anlaşmayı imzalarken peki e, neler hesapladı, neler hesaplamadı bilemiyoruz. Bu yetkililerin işi ama öyle büyük bir tehdit var ki araba sahipleri açısından gerçekten beni çok rahatsız etti. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki ekonomi, ekonomik modelciler iki fikir arasında kaldılar diyor. İklim e, hani biliyorsunuz şeyle ilgili, yani küresel ısınmayla ilgili alınan önlemlere uyarak işte yeşil enerjinin devreye sokulmasıyla, yüzde yüz devreye sokulmasıyla birlikte yaklaşık olarak yüzde otuz iki ile yüzde kırk iki arasında bir e, düşüş olacak. Bu da iklim ısınmasını, yani küresel ısınmaya büyük oranda etki edecek. Belki de bugünkü sıcaklardan kurtulabileceğiz ya da en azından şu anki var olan iki derecede tutabileceğiz anlamında bir açıklama. Burası iklimci bir yaklaşım. Burayı şöyle geçiyorum ve devam ediyorum. Fakat bu durumun küresel pazarlara nasıl yansıyacağı bilinmiyor. Bir tarafta yüksek fosil üreten global şirketler, büyük şirketler, uluslararası şirketler, bir tarafta da yeşil enerjiye hani yatırım yapan gene büyük global şirketlerin arasındaki rekabete tanık olacağız diyor. Tamam, doğrudur. Ve şöyle bir şey diyor. Bu teknolojiler ortaya çıktıktan sonra bugüne kadar Enerji nakil hatlarına, enerji nakil, petrol enerji nakil borularına yatırım yapan, Türkiye'yi çok bağlıyor bu olay, ülkeler nasıl bir duruma gelecek diyor. Şimdi ben burada bir nokta koyup soru sormak istiyorum. Gerçekten biz bu anlaşmaya imza atarken, imza atarken bugüne kadar yaptığımız o devasa hani boru hatları var, nakil, enerji nakil hatları var, petrol nakil, doğalgaz nakil hatları. Bunlar ne olacak Türkiye açısından? Ben sormak istiyorum. Yani iki bin yirmi beş sonrasında yeşil enerjiye geçmek konusunda zorlanırsak, Türkiye'yi zorlamaya başladıklarında Türkiye nasıl bir tavır koyacak? Anlaşma yaptığı, imza attığı bir anlaşmadan geri çekilebilecek mi? Bunun ağır yaptırımları var. Burada da başka türlü yaptırımları gördük. Şimdi burada başka bir sonuç çıkıyor ortaya. Demek ki bazı şeyler belki de çok hesaplanmadı ama en korkuncu araç, yani karbon salınımıyla ilgili açıklamalardaki, hani korkunç derken araba sahiplerini korkutan anlamda söylüyorum. Bakın ne diyor? Şimdi diyor ki e, bu tür teşvikler bazı firmaları evet ihya edebilir. Hatta bunlar bağış şeklinde gelebilir ama Amerika'nın içinde de örneğin Texas eyaleti gibi diyor ve başka Amerika'nın arka bahçeleri diyor. Bu garip bir açıklama. Arka bahçe demek arka bahçedeki ülkeler, yani hangi ülkeleri kastediyor bilemiyoruz. Onlardan bir direniş gelirse, çünkü çok büyük bir yatırım değişikliğine gidecekler. Ellerindeki o büyük devasa yatırımları da kaybetmiş olacaklar. Bunu kabul edecekler mi diyor. Şimdi hemen de ardından ekliyor. Bu anlaşmaya imza atan devletler bunu kabul etmek zorunda. Bu uluslararası bir yaptırım, yaptırımın sonuçlarına katlanırlar diyor. Ve şöyle bir şey diyor. Ee, diyor ki teorik olarak en uygun maliyetli teknolojileri hani iletme konusunda e, bir takım yardımlar yapılsa da diğer ülkelerin buraya geçişleri çok zor olacak. Örneğin rafineri kuranlar, bu rafine, rafinerilerden nakil yapanlar Türkiye gibi ülkeler enflasyon azaltma yasasının e, yasasından sonra, pardon, enflasyon azaltma yasası diye geçiyor ama yanlış var orada. Yani diyor ki bu işte e, karbon emisyonunu azaltma yasasıyla ne kadar uyacaklar. Şimdi bunu biz de bilemiyoruz. altmış milyar dolarlık bir yardım paketi hazırlamış ki altmış milyar dolar bir ülkeye ancak yeter. Türkiye'ye verse ancak zaten o kadarını kurtarmaz bile. Yani orada bir sıkıntı var. Ve her şeyden önemlisi şöyle diyor. Fosil yakıtlar yeşil enerji devreye girdikçe fosil yeşil enerjinin fiyatı yükselirken fosil yakıtlar Azaldığı için, kullanımı azaldığı için fiyatlarında düşme olacak. Bir arz bolluğu olması nedeniyle fiyatlarında düşme olacak. Bu açığı nasıl kapatacak diye soruyor karbon emisyonu konusunda. Ve en büyük olay şu, karbon emisyonu konusunda en büyük kirleticilerden biri olan araçlara geliyor ve diyor ki bu eldeki araçlar milyonlarca, belki de milyarlarca diyebiliriz. Bunlar ne olacak? Şimdi, şimdi yayını bıraktık. Burada ben kendi açıklamalarıma geçiyorum arkadaşlar. Evet, bu araçlar ne olacak? Ben size söyleyeyim. iki bin yirmi beş yılından itibaren zaten elektrikli araçlar devreye girdi biliyorsunuz. Özellikle giriyor artık, hızla giriyor büyük firmalar tarafından. Fakat bu büyük firmaların ürettiği diğer klasik tip ara, yani işte şeyle petrol türevleriyle çalışan araçlar ne olacak? Bunların hepsi bir anda çöpe giderse ülkeleri bile batırır, dev kurumları batırır. Ne olacak? Ya da şahıslar inanılmaz ölçüde zarar eder. Onu da şöyle söyleyeyim. Bakın, o kadar basit yapacaklar ki işi. Büyük olasılıkla az gelişmiş ülkelere, özellikle de Afrika ve Asya'daki ülkelere, bu e, iklim anlaşmasına imza atmayan ülkelere ucuz fiyattan bu arabalar satılmaya başlayacak. Bu arabalar çok ucuz fiyattan satılırken Türkiye'ye de giriş yapacağından eminim. Çünkü biliyorum ki iki bin yirmi beş yılından itibaren iki bin otuz yılına kadar bir süre verilecek. O arada da ne kadar Avrupa'daki işte ikinci el araç varsa elden çıkartmak istedikleri çok ucuz fiyatlardan ama bizim gibi ülkelere, ama Afrika ve Asya gibi ülkelere ihracat yolunu seçecekler ve dolayısıyla herkes araba sahibi olsun gibi bir taktik de uygulayacakları için şu an e, fırlamış, zirveye çıkmış olan araç fiyatları tavan yapacak. Taban yapacak. Bakın tavan demiyorum, taban yapacak. Yani olayın özü şu. Elektrikli araçlar devreye girdikçe, iki bin yirmi beş yılına doğru gittikçe, iki bin yirmi beş yılında özellikle Avrupa'da öncelikle yasaklanacak. Yasaklandıktan sonra ki bunların başında İsveç ve Danimarka geliyor arkadaşlar, söyleyeyim. Onlar da şu an o kanun çıktı. iki bin yirmi beş yılından sonra İsveç'te mesela elektrikli araçlar haricinde, yani bu karbon salınımlı araçların, karbon emisyonlu araçların hiçbiri kullanılmayacak. Dolayısıyla oradaki birçok fazlalık araç bizim gibi ülkelere işte ithalatçı firmalar tarafından çok daha ucuz fiyata getirilecek. Bugün rekor fiyatlara aldığınız arabalarınız veya bir dönem aldınız, yatırım amaçlı aldınız ki bizim ülkede garip biçimde yatırım amaçlı araba alınıyor. Dünyanın başka yerinde yok böyle bir şey. Yatırım amacıyla almış olduğunuz arabalarınız bir süre sonra size kar yerine inanılmaz zararlar getirecek. Bugünkü parayla ölçtüğünüz takdirde Yarı yarıyadan daha fazla yüzde yetmişlere varan bir zarara uğrayacağınızı söyleyebilirim. Bugün yüksek fiyatla, rekor fiyatlarla aldığınız ve gelecekte çok büyük kar edeceğim dediğiniz arabalar, bakın iki yıl içinde söz etmiyorum. Yani iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört tamam ama iki bin yirmi beşe başladığımız günden itibaren arabalarınızın değeri diplere vuracak. Şimdiden uyarıyorum. Ona göre önleminizi alın.